Bu aydan itibaren artık her ay hangi film çıkıyor bununla ilgili videolar yapacağım Mirelfler. Yani Türkiye'de hangi filmler çıkacak veya yeniden vizyona girecek hepsini anlatacağım. Eğer bunu merak ediyorsanız ve içeriklerim hoşunuza gidiyorsa kanalıma bakabilirsiniz. Bu arada yeni veya eski filmler güncel olarak her cuma vizyona giriyor. Yani her ay içerisinde 4 kere sinemaya filmler geliyor ve gidiyor. Çünkü her ayda 4 tane cuma var. Ve şansımıza bu ay 5 tane cuma var. O zaman hadi Mayıs ayında neler çıkıyor bakalım. 2 Mayıs. Ben bir Marvel hayranı olduğum için beni en çok heyecanlandıran hafta bu. Çünkü Thunderbolts bu hafta vizyona giriyor. Thunderbolts Marvel sinematik evrenine bağlı olan Yelena'nın liderliğinde çakma bir Avengers'ı konu alacak. Bu filmle birlikte Marvel sinematik evrenine Sentry gibi güçlü bir varlık dahil olacak. Böylelikle Avengers Doomsday'e giden bu yolculuk bizi daha da heyecanlandıracak. Ayrıca eski Marvel filmlerinden Red Guardian, Ghost, Taskmaster gibi karakterler de yer alacak. Boşuna çakma Avengers demiyorum işte. Bu filmi izledim bu arada, gerçekten çok güzeldi. Marvel seviyorsanız eğer kesinlikle izlemelisiniz.